Evet. Aa, hadi, hadi kızım, o ne bir biçim oturuş? Toparlansana biraz. Ben böyle çok rahat ediyorum. ediyorum. Şimdi biz bizeyiz, sorun değil. Sakın ama başkalarının yanında böyle oturma. Neden? Ayıp da ondan evladım, ayıp. Ayıp mı? Aman Makbuş, şu insan olmak ne kadar da zor. Öğrenmem gerekenler hiç bitmiyor, farkında mısın? ...bu kuralları da çok önemlidir. Of. İyi de hepsini bir anda öğrenmek de çok zor. Kitabı yok mu bu işin? Olmaz olur mu? Var tabi. Hatta bende çok eskiden kalma bir kitap olacaktı. Ay boş, bana versen o kitabı lütfen. Aman kızım, iş çıkarma başıma. O zaten kaç yıl öncesinin gördü kuralları. İşine yaramaz seni. Makmuş lütfen hadi. hadi Ay hadi. dur deli kız. Hadi. Bir saat kitap arattın bana. Deli kız ne olacak? Adabı muhaşeret. Bu ne demek Makmuş? Görgü kuralları demek evladım. Görgü. Bakma. Şimdi kimsenin bu kurallara uyduğu yok. Ama benim gençliğimde bunlar çok önemliydi. Hatta bu kitapta bir genç kızın iyi bir evlilik yapması için gerekenleri anlatan bir bölüm var. Sahi mi? İşte bu tam benim için. Tamam. Bihter Hanım gelmeden dönersin değil mi? Dönerim dönerim. Biliyorsun kadın tam bir İstanbul hanımefendisi. Karşısında ilim ayağım dolaşıyor vallahi. Nasıl davranacağımı şaşırıyorum. Sen de burada ol ki daha rahat bir ortam olsun. Paşa dedesinden kalma koruya şu sitenin kurulmasıyla bayağı elimiz genişleyecek. İşe alabilsek bari. Ben de kızlara bakayım bir. Dosyayı hazırlamışlar. Hmm. Yine de anladığım kadarıyla güzel şeyler var bu kitapta. Aklıma ne geldi biliyor musun? Bunun hemen bir denemesini yapmak istiyorum. Nasıl yani? Hı hı. Nasıl oldum? Aman kızım işin gücün yok nelerle uğraşıyorsun? <laughs> ne yapayım sevgilim atmış. Olacakları ziyadesiyle merak etmekteyim. Bu hususun neticelerini görmek istiyorum. <laughs> kızım dur. Ay, işi gücü yok eğlence. Nana buyurun. Ayol bu ne hal? Maskeli baloya falan mı gidiyorsun? Rica biraz ciddi olur. Manasız olaylarınızı başkalarına saklayınız. Ay hakikaten de Özgün'ün kulakları çınlasın. Şaka gibi. Ay Nana, buraya gelirken yolda kafana bir şey falan mı düştü senin? Ay yoksa birdenbire kafayı mı üşüttün yine sen? Sizin seviyenize inmeyeceğim. Terbiyem buna müsaade etmiyor. Lakin kıyafetimden ziyade memnunum. Ayrıca Esma almış kıyafetimi. Ay nesi mi var? Yok bir şey canım. Çok güzel, çok. <laughs> Ay şunun topuzuna da bakın. Bu bahsi kapatmak istiyorum. Zira Hakan Bey'le ufak bir işim vardı. Onu halledip gideceğim. <gülüyor> <gülüyor> Nana Nana Ne yaptın kendine böyle? Hiç Nasıl hiç şu haline baksana Rica ederim Ben buraya mühim bir sual sormaya gelmiştim Bu konuşma biçimi de ne böyle Nana iyi misin sen? Yani çok tuhaf olmuşsun. Ya kusura bakma ama çok komiksin. Öyle mi? Ne soracaktın bana? Hiç. Önemi yok. Ben gideyim artık. <gülüyor> <gülüyor> Nana'yı nasıl buldun Hakan'cığım? Ay bence sen bu kızı kesin bir doktora götür. Yok daha neler. <gülüyor> <gülüyor> ama gerçekten de komik olmuşsun Nana. <laughs> Ben şaka yapmak istemiştim. Ben artık gideyim. Ay kızım başımı döndürdün. Hakan benimle alay etti. İnanabiliyor musun? Ama kızım dinlemiyorsun ki beni. Aklına bir şey geliyor. Hop kaybolup gidiyorsun. Ya yani ne yalan söyleyeyim hak ettin biraz. Makbuş. Sen de mi onlar gibi düşünüyorsun? Ben sana artık o kitapta yazılanlar tarih oldu demedim mi? He? Sen böyle davranmaya kalkarsan kendini komik duruma düşürürsün. Simge umurumda değil ama Hakan'ın böyle davranması çok ağrıma gitti. <laughs>